Tam da şu anda duyman gereken ne? Duyman gereken mesaj ne? Gerçekleri duymaya hazır mısın? Zamansız zamanı niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman dinleyip uyumlanabilirsiniz. Kendinize odaklanın. Kendiniz içinizden geçen o soruya odaklanın. Ee, alma verme dengesini korumak adına beğenip yorum yapmayı da unutmuyoruz. Kartlar diyor ki sen yani gerçekten çok mükemmel, besleyici, şefkatli, e, o kadar güzel enerjin var ki yani gerçekten potansiyelin ister karakter olarak, ister kişilik olarak çok mükemmel bir kişiliğe sahipsin. Fakat burada nedense hayatına bir kişi ve olay girmiş, tamam mı? Ve o senin tüm hayatını alt üst etmiş. Yani o durumdan sonra sen eskisi gibi ol- olmamışsın. Ve sürekli kendine karşı hani şüphe, kuşku duyduğun durum olmuş. Bakın bu nedense bir beyefendi olarak görüyorum. Erkek danışanlarım bunu kadın olarak da uyumlanabilirsiniz. O kişi hayatına girmiş ve senin ruh sağlığını bozmuş. Seni kendinden şüphe ettirmiş. Yani burada evet sana karşı büyük bir yaptığı haksızlık, yanlışlıklar var ve sen bunu görüyorsun ve bunu söylüyorsun. Çünkü üzüldüğünü, kırıldığını, sana yapılan haksızlığı bunu dile getiriyorsun ama karşı taraf yok. Sen hastasın, sen ruh hastasın, sen kafanda kuruyorsun. Olmayan şeyler olmuş gibi e, göster bana söylüyorsun diye sizi kendinizden yani kendine sizi suçlayıp da e, sorgulatmış yani. Acaba ben gerçekten öyle paranoyaklık mı yapıyorum diye. Aslında bunu biliyor yani. Bakın bunu o şey yani nasıl desem sizi bilen bilir, onu da bilen bilir. Yani o yüzden dediğim gibi yani bu kişi sizi alt üst etmiş, alt üst etmiş dengenizi ve belki hayatınız ondan sonra eskisi gibi olmadı. Ee, bu yüzden hani şey yani ya kartlar diyor ki bu konuda yani şey yapma diyor. Yani burada sana yapılan bir haksızlıklar var ve bu durum seni şey yapmasın yani yıldırmasın. Ee, ve her ne olursa olsun hayattan soğumana sebepçi olmasın. Yani sen her ne olursa olsun yıkıldıysan tamam, düştüysen ayağa kalk ve hiçbir haksızlık yani yapılan haksızlık yerde kalmayacak. Kimsenin payı kimsede kalmayacak. Ve sen hani tamam sana yapılan haksızlıklar varsa karşı taraf bunun karşılığında cezasını çekecek diyor. Ve sen de burada ödüllen, ödüllendirecek hayat seni. Ee, diyor ki yani yeter ki sen kendine olan inancını kaybetme. Düştüğün yerden kalk, dimdik dur ve öyle devam et diyor. Kendine olan inancını hiçbir zaman kaybetme diyor kartlar. Almanız gereken mesaj bu canlarım. Ee, uyumlandıysanız beğenip yorum yapmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Bu bir kolektif açılımdır. Ee, daha detaylı bireysel danışmanlık için de bana D M'den ulaşabilirsiniz.